İnsanın Olası Dönüşüm Psikolojisi, Peter Demyanoviç Ouspensky. Çeviren Şule Özgezer. Birkaç yıl önce okuyucularımdan mektuplar almaya başladım. Mektupların tümü bin dokuz yüz on ve bin dokuz yüz on ikide yazılmış ve bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz otuz birde İngilizce olarak yayınlanmış kitaplarımı yazdıktan sonra ne yapıyor olduğumla ilgili tek bir soru içeriyordu. Bunları hiçbir zaman cevaplayamadım. Buna kalkışmakla dahi kitaplara gereksinim duyacaktım. Ancak bin dokuz yüz yirmi birden sonra yaşamaya başladığım yer olan İngiltere'den yazanlar için kurslar şeklinde bazı dersler ayarladım. Bu derslerde sorularını cevaplandırmaya çalıştım ve iki kitabımı yazmamın ardından neler keşfettiğim ve çalışmamın ne yönde olduğu konusunda açıklamalarda bulundum. bin dokuz yüz otuz dörtte üzerinde çalışıyor olduğum fikre ve belirli sayıdaki insanla birlikte çalıştığımız çizgiye ilişkin genel bilgi veren beş adet ön hazırlık dersi yazdım. Her şeyi bir, iki ya da üç derse sığdırmak hayli imkansızdı. Dolayısıyla insanları bir ya da iki veya üç dersi dinlemenin bir anlam ifade etmeyeceği, çalışmamın yönü hakkında fikir edinmek için en azından beş ders, daha iyisi on ders gerektiği konusunda uyardım. Bu dersler o zamana kadar devam etti ve ben bu süre içerisinde sıkça bunları düzeltip yeniden yazdım. Bütünde genel düzenlemeyi tatmin edici buldum. Benimle ya da benim yokluğumda beş ders okunmuştu. Dinleyiciler soru sorabiliyor ve genel olarak öz gözlem ve öz disipline işaret eden talimat ve önerileri izlediklerinde yapmakta olduğum şeye dair yeterli bir çalışma anlayışına sahip oluyorlardı. Kuşkusuz beş dersin yeterli olmadığının her daim farkındaydım ve izleyen derslerde yeni bilgiye göre insanlara kendi pozisyonlarını göstermeye çalışarak ön hazırlık bilgisini genişletip detaylandırdım. Pek çok insan için başlıca zorluğun gerçekten yeni şeyler, yani daha önce hiç duymadıkları türden şeyler dinlediklerini fark etmek olduğunu gördüm. İşittiklerini kendileri adına yapılandırmadılar. Ne var ki, gerçekte daima zihinlerinde bunu yadsımaya ve neye benzeyecek olursa olsun alışkın oldukları dile çevirmeye çalıştılar. Ve ben kuşkusuz bunu hesaba katamadım. Bir insan için yeni şeyler duyuyor olduğunu fark etmek kolay bir şey değildir, biliyorum. Eski melodi ve motiflere o kadar alışkınızdır ki yeni bir şeyler olabileceğine dair umut ve inancı uzun zaman önce yitirmişizdir. Ayrıca yeni bir şeyler duyduğumuzdaysa ya onları eski yerine koyar ya da eski olan üzerinden anlaşılıp yorumlanabileceklerini düşünürüz.
Yeni fikirlere olan ihtiyaç ve ihtimali fark etmenin zor bir ödev olduğu doğrudur ve bu zamanla alışılmış değerlerin sorgulanmasını gerektirir. En başından daha önce hiç duymadığınız yeni fikirler dinleyeceğinizi garanti edemem ancak yeterince sabır gösterecek olursanız kısa sürede onları fark edersiniz. O vakit onları kaçırmamanızı ve de eski yolla yorumlamaya çalışmamanızı dilerim. New York, bin dokuz yüz kırk beş. Birinci ders. Psikolojiden söz ediyor olacağım. Ancak sözünü edeceğim psikolojinin sizin bu isim altında bildiğiniz diğer her şeyden çok farklı olduğu konusunda sizi uyarmalıyım. Başlangıç olarak şunu belirtmeliyim ki, psikoloji tarihin hiçbir döneminde bu denli düşük bir seviyede bulunmamıştı. Kaynağı ve anlamına dair tüm bağlantılarını o denli yitirmiştir ki, şu anda psikoloji terimini psikoloji nedir ve ne üzerine çalışır şeklinde tanımlamak dahi güçtür. Bu gerçeğe rağmen psikoloji ile alakalı tarihte hiç bu kadar çok yazı ve teori de var olmuş değildir. Kimi zaman psikoloji yeni bir bilim olarak adlandırılır. Bu tamamen yanlıştır. Psikoloji belki de en eski bilimdir ve maalesef temel özellikleri bakımından unutulmuş bir bilim. Psikolojinin nasıl inine çekilebildiğini anlamak için onun modern dönemler dışında hiçbir zaman kendine ait ismin altında bulunmamış olduğunu bilmek gerekir. Türlü sebeplerle psikoloji daima ya dini ya siyasi ya ahlaki anlamda yıkıcı ya da yanlış eğilimler yönünden şüpheli görülmüştür ve farklı kimlikler kullanmak durumunda kalmıştır. Psikoloji binlerce yıl boyunca felsefe adı altında var olmuştur. Hindistan'da temelinde psikoloji olan yoganın tüm formları felsefenin altı sisteminden biri olarak betimlenmiştir. Yine esas olarak psikolojik olan sufi öğretileri de kısmen metafizik, kısmen de dini olarak değerlendirilmiştir. Avrupa'da on dokuzuncu yüzyılın son on yılında dahi birçok psikolojik çalışma felsefeye atfedilmiştir ve psikoloji, insan zihni ve duyularının işleyişine dair felsefenin mantık, biliş teorisi, etik, estetik gibi neredeyse tüm alt dallarını içeriyor olmasına rağmen, felsefeden alt bir konumda ve insan doğasının aşağı ve nispeten önemsiz taraflarıyla ilişkili görülmüştür. Felsefe adı altındaki varlığına paralel psikoloji, o veya bu dinle daha uzunca bir süre bağlantılı bir biçimde var olmuştur. Bu durum psikolojinin din ile bir ve aynı olduğu ya da psikoloji ile dinin bağlantısının tanınıp bilindiği anlamına gelmez. Fakat neredeyse bilinen tüm dinlerin, kuşkusuz sahte modern dinleri kastetmiyorum, belirli bir pratikle bağlantılı bir takım psikolojik öğreti geliştirdiğine, dolayısıyla dini çalışmanın kendi içinde çoğu zaman bir psikolojik çalışma içerdiğine şüphe yoktur.
Farklı çağ ve ülkelerin geleneksel dini literatüründe psikoloji üzerinde muhteşem eserler vardır. Örneğin erken Hristiyanlıkta zamanımızda Doğu Kilisesi'nde özellikle keşişlerin eğitimi için kullanılan farklı yazarlarca kaleme alınmış yazıların derlenip bir araya getirildiği Filokalya adında bir kitap vardı. Psikolojinin din ve felsefeyle bağlantılı olduğu dönemlerde psikoloji aynı zamanda sanat biçiminde de var olmuştur. Şiir, drama, heykeltıraşlık, dans, hatta mimari dahi psikolojik bilgiyi iletmek adına araçlardı. Örneğin gotik katedraller ana manaları itibariyle psikoloji üzerine eserlerdi. Kadim zamanlarda felsefe, din ve sanat bizim onları günümüzde bildiğimiz şekilde ayrı formlar almazdan önce psikoloji, Mısır ve kadim Yunan'daki gibi bir gizem olarak varlık gösteriyordu. Sonraki süreçte gizem yönünün kayboluşunun ardından psikoloji, bazen içinde bulunduğu dönemin diniyle bağlantılı ve bazen de ayrı olarak astroloji, simya, maji ve modern anlamda da masonluk, okültizm ve teozofi ile bağlantılı olan sembolik öğretiler formunda varlık göstermiştir. Burada tüm psikolojik sistem ve doktrinlerin var olan ya da alenen var olan ve gizlenmiş ya da kılık değiştirmiş olanlar olarak iki ana kategoriye ayrılabileceği dikkate alınmalıdır. Birincisi, insanı olduğu haliyle ya da ona ilişkin zan ve kurguları açısından gören ve bu şekilde üzerinde çalışma yürüten sistemlerdir. Modern bilimsel psikoloji ya da bu isim altında bilinenler bu kategoriye aittir. İkincisi, insanı olduğu ya da görünüyor olduğu gibi değil de olabileceği bir varlık açısından gören ve bu şekilde üzerinde çalışma yürüten sistemlerdir ki bu ona olası tekamülü açısından bakmaktır. Bu sonuncu sistemler gerçekte esas olanlardır ya da her halükarda en eskileri ve ayrıca psikolojinin unutulmuş ana kaynağını ve meramını açıklayacak olanlardır. İnsanı onu kendi olası tekamülü açısından gören incelemenin önemini anladığımızda şu soruya yönelik ilk cevabı anlayabiliriz. Psikoloji nedir? Bu sorunun yanıtı, psikoloji, insanın olası tekamülüne dair yasa, ilke ve gerçekler üzerine bir incelemedir olabilir mi? Burada bu derslerde yalnızca bu bakış açısı üzerinden konuşuyor olacağım. Birinci sorumuz, İnsanın tekamülü ne anlama gelir ve ikincisi, bunun için gerekli özel koşullar var mıdır? İnsanın kökeni ve önceki evrimsel gelişimiyle ilgili olarak modern bakış açısının kabul edilemez olduğunu derhal belirtmek zorundayım.
İnsanın kökenine dair hiçbir şey bilmediğimiz gibi, fiziksel ve zihinsel gelişimine dair de hiçbir kanıtımız olmadığının farkına varmalıyız. Aksine tarihsel insanı, yani on on beş bin yıl öncesinin insan türünü ele aldığımızda, günümüz insanlığınca yinelenip taklit edilemeyen kadim yapı ve anıtların delilleri üzerine tesis edilebilecek varlığıyla daha yüksek bir insan tipine dair açık kanıtlar bulabiliriz. Kemikleri bazen buzul ya da ön buzul dönemlerine ait alt katma, ait katmanlarda bulunan, görünüşte insana benzeyen ama aynı zamanda ondan çok farklı bir yaratık ya da tarih öncesi insana ilişkin olarak da bulunan o kemiklerin uzun zaman önce yok olmuş, insandan oldukça farklı bazı varlıklara ait olduğunu bildiren hayli olası görüşü kabul edebiliriz. İnsana ilişkin bir ön evrimi reddederken, insanın mekanik türde, yani insanın olası evrimine dair bilinçli bir gayreti ve anlayışı olmaksızın, seçilim ve kalıtım yasalarına göre kendiliğinden oluşan gelecek bir evrimi de reddetmeliyiz. Temel fikrimiz şu olacaktır. Bildiğimiz haliyle insan, doğanın belirli bir noktaya kadar geliştirip, ardından ya kendi gayreti ve araçlarıyla daha ileri bir gelişim göstermek, ya doğmuş olduğu gibi yaşayıp ölmek, ya da yozlaşıp gelişim kapasitesini yitirmek üzere kendi haline bıraktığı tamamlanmamış bir varlıktır. İnsan tekamülü bu bağlamda kendi başlarına gelişim gösteremeyen ve genellikle de gelişmeden kalan belli içsel nitelik ve yönlerin geliştirmesi anlamına gelecektir. Deneyim ve gözlemler bu gelişimin yalnızca benzer bir çalışmaya daha önceden başlamış ve hali hazırda belli bir gelişim seviyesine erişmiş ya da en azından yöntem konusunda belirli bir bilgiye sahip kişilerin yeterli yardımı ve kişinin kendi payına düşen belirli türde bir çabayla belirli koşullar altına mümkün olduğunu göstermiştir. Çaba ve de yardım olmaksızın tekamülün gerçekleşmesinin imkansız oluşu fikriyle başlamalıyız. Bunun ardındansa insanın gelişim yolunda farklı bir varlık haline gelmesi gerektiğini ve insanın hangi anlam ve doğrultuda farklı bir varlık haline gelmesi gerektiğini, yani farklı bir varlığın ne demek olduğunu anlamalı ve öğrenmeliyiz. Sonra insanların tümünün farklı bir varlığa dönüşemeyeceğini anlamalıyız. Tekamül bireysel bir çaba meselesidir ve kitlesel olarak insanlığa kıyasla nadir rastlanan bir durumdur. Tuhaf gelebilir ama bunun yalnızca nadir rastlanan bir durum olmadığını, giderek daha da nadir bir hal aldığını da fark etmeliyiz.
Bu ifadelerden doğal olarak pek çok soru ortaya çıkacaktır. Tekamül yolunda insanın farklı bir varlığa dönüşmesi gereği ne demektir? Farklı bir varlık ne anlama geliyor? İnsanda hangi içsel yön ve özellikler geliştirilebilir? Ve bu nasıl yapılabilir? Neden tüm insanlar farklı bir varlığa dönüşemezler? Neden bu adaletsizlik? Son sorudan başlayarak yanıtlamaya çalışalım bu soruları. Neden tüm insanlar gelişip farklı bir varlığa dönüşemezler? Cevap hayli basittir. Çünkü bunu istemezler. Bu konuda bilgi sahibi değildirler. Kendilerine bildirilmiş olsa da bunun ne anlama geldiğini uzunca bir hazırlık dönemi olmaksızın anlayamayacaklardır. Farklı bir varlığa dönüşmek için başlıca fikir, insanın onu çok istemesi, ayrıca uzun bir zaman boyunca istemesi gerektiğidir. Dışsal koşullardan kaynaklı tatminsizliklere dayanan geçici ve belirsiz arzular yeterli bir itki yaratmazlar. İnsanın tekamülü eline neyin geçebileceği ve karşılığında vermesi gerekenin ne olduğuna ilişkin anlayışına bağlıdır. İnsan onu istemezse, yeterince güçlü bir biçimde istemezse ve gerekli çabayı göstermezse asla gelişmeyecektir. Dolayısıyla burada bir adaletsizlik söz konusu değildir. İnsan istemediğini neden alsın ki? Aksine mevcut halinden memnun birini değişmeye zorlamak adaletsizlik olurdu. Şimdi kendimize farklı bir varlığın ne anlama geldiğini sormalıyız. Bu konuyla ilişkili bulabildiğimiz tüm kaynakları dikkate aldığımızda, farklı bir varlığa dönüşen insanın normalde sahip olmadığı birçok güç ve nitelik elde edişi iddiasıyla karşılaşırız. Bu, psikolojik ya da içsel gelişimi kabul eden her türden sistemin ortak iddiasıdır. Fakat bu kadarını bilmek yeterli değildir. Bu elde edilen güçlere dair en ayrıntılı tanımlar dahi bunların nereden geldiğini ve nasıl belirdiğini anlamamıza yardımcı olmayacaktır. Bilinen sıradan teorilerde eksik bir bağlantı vardır. Hatta size bahsetmiş olduğum insanın olası tekamülüne dayanan fikirlerde dahi. Hakikat insanın şu anda bilmediği ve sahip olmadığı yeni yetenek ve güçleri elde etmeden önce aslında yine sahip olmadığı şey olan fakat insanın kendine atfettiği bu yeti ve güçleri tanıma ve kullanma bilgisine sahip olması gerektiği gerçeğinde yatar. İşte kayıp halka budur ve bu en önemli noktadır. Daha önce tanımladığı, tanımlandığı üzere yardım ve gayrete dayalı tekamül yolunda kişi kendinde zaten mevcut oldukları hususunda kendi kendini kandırdığı yetileri elde etmek zorundadır.
İnsan tarafından kazanılabilecek hem oldukça yeni ve de beklenmedik ve hem ayrıca kişinin zaten sahip olduğunu imajine ettiği türden yeti ve güçlerin ne olduklarını bilmek ve bunu daha iyi anlamak için insanın kendine dair genel bilgisiyle başlamalıyız. Ve tam burada derhal çok önemli bir gerçekle karşılaşıyoruz. İnsan kendini bilmez. Kendi sınır ve imkanlarını tanımaz. Hatta kendine dair ne kadar büyük bir kısmı bilmediğini de bilmez. İnsan pek çok makine icat etmiştir ve karmaşık bir makineyi kullanıp kontrol edebilmek için bazen yıllar alan özenli bir eğitime ihtiyaç duyulduğunu bilir. Kendisi icat ettiği karmaşık makinelerden çok daha karmaşık bir makine olmasına rağmen o, bu bilgiyi kendine uygulamaz. İnsan kendine ilişkin her türden yanlış fikre sahiptir. Her şeyden önce kendisinin aslında bir makine olduğunu fark etmemektedir.